İran'dan Notlar adlı program serimizde İran'ı konuşacağız. Ee, İran'ı her yönüyle konuşacağız. Siyasi, kültürel, zaman zaman edebiyata gireceğiz, sinemaya gireceğiz hatta. Her yönüyle konuşacağız. İran'ı kiminle konuşacağız? Cemalettin Taşken'le. Cemalettin Taşken kimdir? Ee, Cemalettin Taşken Fars Dili ve Edebiyatı mezunu. Aynı alanda yüksek lisans yaptı. Ee, İran'da think tank kuruluşlarında misafir araştırmacı olarak belli bir süre çalışmalar yürüttü. Daha sonra Türkiye'ye döndü. Türkiye'de de aynı şekilde İran'la ilgili çalışmalar yürüttü. Şu anda da Amerika'da çalışmalarına devam ediyor.
Evet.
Yani İran uzmanı, e, Fars Edebiyatı tarihçisi. İlk sorumla başlıyorum. İslam devriminden önceki İran nasıl bir İran'dı? Sosyal açıdan, kültürel açıdan ve siyasi açıdan nasıl bir İran'dı? Bu tabii biliyorum çok kapsamlı bir soru ama genel ve kısa olarak bunu açıklar mısınız?
Gerçekten dediğiniz gibi çok kapsamlı, üzerinde uzun uzadıya konuşulması gereken bir soru aslında. Ama kısaca ben ondan önce dünyadaki önemli gelişmelere değinmek istiyorum ki İran modern dönemde gerçekleşen İran devrimini bir yerde oturtabilelim. Ben bunu daha çok yirmi birinci yirminci yüzyılın sonu ve yirmi birinci yüzyılın başlarındaki olaylara bağlayarak anlatmaya çalışıyorum. Burada en çok dikkat çeken şey bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yılındaki Balkan Savaşları. Balkan Savaşları'ndan sonra bin dokuz yüz on dört yılındaki Birinci Dünya Savaşı, ondan sonrasında bin dokuz yüz on yedi yılındaki Bolşevik İhtilali ve e, hemen akabinde bin dokuz yüz yirmi dokuz yılındaki büyük ekonomik buhran, e, ardından gelen İkinci Dünya Savaşı ki dünyanın, insanlığın gördüğü en büyük trajedi ve onun ardından Amerika ve Rusya arasındaki e, Soğuk Savaş ve ardından gelen İran devrimi. Bu sıralamayı, kronolojiyi iyi anlayıp iyi oturtursak zihnimizde İran devrimi biraz daha e, kendi içinde anlamlı oluyor dünya için ve günümüz için. Zira bu olaylar kendi içinde yeni sosyolojik, ekonomik ve siyasi, hatta yeni kültürel devrimleri de beraberinde getirdi. İran da bu devrimlerden, devrimlerden birisi. İran devriminin şöyle bir özelliği var. İranlılar yirminci yüzyılın başında Perslerdeki o zamanki ekonomik ve sosyal ıslahatları konuşurken birden son yüzyılın en büyük İslami teokratik rejimini konuşmaya başladılar. Böyle bir dönüşüm geçirdi İran. Ters bir dönüşüm. Yani insanların hayatlarının alt üst olduğu, kimisinin hayatının yoluna girdiği, kimisinin hayatının alt üst olduğu ilginç bir devrim üzerinde.
O dönemde diğer Müslüman ülkelerde daha seküler bir hava hakim değil mi?
Evet, tabii ki yani o dönemde komşulara baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti, sonra Irak, Suriye, tabii kendi içlerinde büyük sıkıntıları olan, kendince yol alan ülkeler ama İran devrimi gerçekten onları da etkileyen İslami bir devrim kisvesiyle ortaya çıktığı için ve komşuları da İslam ülkeleri olduğu için ister istemez o ülkelerde etkileyen bir devrim.
Genel olarak.
Ben hatırlıyorum, hatırlıyorum dediğim yani o okudu, okuyup büyüklerden dinlediğim kadarıyla Ben hani doğup büyüdüğüm şehir olan Erzurum'da birçok insanın e, İslami devrim başlığı adı altında olan devrime destek vermek için Erzurum'dan İran'a gittiğini e, okumuştum ve dinlemiştim oradaki büyüklerden. Böyle bir devrimdi. Yani insanları etkileyen, komşu ülkelerdeki halkı da kendine çeken e, İslami bir devrim adı altında gerçekleşti. E, hemen öncesine baktığımızda yine tarihi geriye götürüyorum ve e, Pers e, Hanedanlığından sonra, yani bin dokuz yüz yirmi birdeki sona eren Kacar Hanedanlığı'ndan sonra e, Pehlevi Hanedanlığı'nın hüküm sürdüğü bir döneme, döneme bakmak zorundayız. O dönemde İran'da e, Batı yanlısı bir hükümet, Pehlevi Hanedanlığı'nın hüküm sürdüğü bir İran'a, e, İran'dan bahsediyoruz. Pehlevi Hanedanlığı kimdir? E, Baba Pehlevi, e, Kazak Tugaylarına mensup bir İranlı asker. Asker kökenli bir aile. E, daha önceden de ya ataları aracılığıyla da atalar vesilesiyle de İran'ın askeri bürokrasisinde önemli yerler edinmiş bir aile. E, Pehlevi Hanedanlığı. bin dokuz yüz yirmi bir yılında bin beş yüz üç yılından itibaren İran'da süregelen e, Türk Hanedanlığı'na son vermiş, yani Kacarlar ve ondan öncesi Safeviler dönemine son vermiş ve İran'da yeniden e, İranlı kimliğini öne çıkaran bir anlayışla kurulan devletten bahsediyoruz, e, Pehlevi Hanedanlığı'nı. bin dokuz yüz yirmi birde e, Kacarlar hükümetine, Kacarlar Hanedanlığı'na son verdi e, ve bin dokuz yüz yirmi beş yılında resmi olarak İran'ın İran'da e, Pehlevi hükümdarlığını yeniden tesis etti.
Nasıl son verdi? Darbeyle mi?
E, bir darbeyle, evet. Yani askeri bir darbeyle e, kontrol ele geçirdi bin dokuz yüz yirmi bir yılında. E, bin dokuz yüz yirmi bir ile bin dokuz yüz yirmi dört yıllar arasında bir geçiş hükümetinde aktif rol oynadı Baba Pehlevi. Ve bin dokuz yüz yirmi beş yılında tamamen kontrolü ele geçirerek İran'daki yüzyıllar boyunca süren Türk hanedanlığına, Türk hükümdarlığına, yani İranlı anlamında söylüyorum, Türk, Türk hükümdarlığına son verip e, Pehlevi hanedanlığını kurdu. Bu dönem tabii dünyadaki gelişmelere de odaklanmak zorundayız. Çünkü dünyada o dönemde e, Birinci Dünya Savaşı yeni bitmiş ve İkinci Dünya Savaşı'na doğru gidilen bir süreç. Hemen büyük buhranın ötesinde, öncesinde kurulan bir devlet. Tabii Batı yanlısı bir devlet. Amerika ve İngiltere ile ciddi işbirliği var. E, tabii o dönemin büyük güçleri olarak Batı'da Birleşik Krallık ve Amerika, Doğu'da ise Rusya arasında gitgeller yaşayan ve ikisinin çatışma alanına dönen bir İran'dan bahsediyoruz devrimden önce. Hemen e, akabinde e, İkinci Dünya Savaşı geldiğinde e, Pehlevi Hanedanlığı'nın e, Almanya'nın yanında yer alarak e, tekrar bir yenilgiye ortak olması e, söz konusu. E, o yenilgiden sonra tamamen bu sefer İngiltere ve Rusya arasında bir e, çekişmenin e, sahnesi haline geliyor İran. Ve tabii bu arada petrolün bulunması da e, önemli bir gelişme İran'ın e, siyasi yolculuğu açısından. Çünkü e, petrol bin dokuz yüzlü yılların başında bulunduktan sonra artık ve İran'daki o dönem e, petrol kapasitesinin Kanada'dan sonra dünyanın en yüksek kapasitesi olması dikkatleri ve tabii ki de rekabeti İran'a yöneltiyor. E, ilk defa e, Anglo-Iranian Oil Company diye bilinen ve bugün B P diye bildiğimiz şirketin asıl temelleri İran'da atılıyor o zaman. O zaman petrolün bulunmasıyla.
British Petrol'ün temelleri İran'da atılıyor, değil mi?
Evet, tabii Anglo-Iranian Petroleum Company adı altında kurulan İngiltere ortaklığında, yani İran sermayeli, İran sermaye İran'dan ama yönetim ve e, organizasyon Birleşik Krallığa ait bir e, ticari girişim. Tabii e, motorun icat edilmesi, içten yanmalı motorların icat edilmesi ile birlikte İran'daki e, önem, İran'daki petrol rezervlerinin de e, çokluğu Batı'nın ve Rusya'nın da iştahını kabartıyor. Bu da e, ayrı bir e, İran'ın e, Doğu ve Batı bloğu arasında bir savaş alanına dönmesini, kültürel, e, normal bunu sadece askeri anlamda söylemiyorum, kültürel ve e, ekonomik savaş anlamında da İran, e, Rusya ve Batı arasında e, bir e, rekabet ve mücadele alanı olarak öne çıkıyor. Ve bu burada e, Pehlevi Hanedanlığı'nın duruşuna bakıyoruz. Tamamen e, İngiltere ve Amerika yanlısı bir duruşla hareket ediyor. E, tabii ki ülkesini kalkındırmaya yönelik ciddi hamleleri oluyor. E, etrafındaki o dönem kurulan ülkeleri iyi takip ediyor. Örneğin Türkiye Cumhuriyeti'nin e, yeni kurulmuş, kendisi gibi genç olan bir cumhuriyetin girişimlerini, Mustafa Kemal'in e, yaptığı devrimleri yakından takip ediyor. Hatta kendisi e, o dönem Mustafa Kemal'in e, Cumhurbaşkanı olduğu dönemlerde Türkiye'yi ziyaret ediyor. on sekiz gün ya da on dokuz gün bazı kaynaklara göre Türkiye'de kalıyor. Mustafa Kemal'in dişçisi tarafından diş tedavisi yap-, yapılıyor hatta o zaman. E, Türkiye'yi büyük bir hayranlıkla takip ediyor ve kendisini e, Türkiye gibi batıcı olarak konumlandırıyor dünya e, sistemleri arenasında. Tabii bu,
Türk, e, Türk medyasında hep e, Atatürk'le arasının iyi olduğu, Türkiye ile ilişkilerinin iyi olduğu söylenirdi. Doğru bu o zaman.
evet evet yani Mustafa Kemal Atatürk'e evet büyük hayranlığının olduğunu söyleyebiliriz.
Hatta hayranlık e, da var dediniz.
O dönemde Mustafa Kemal'le ciddi dostluğu oluyor, kişisel dostluğu da oluyor. Hatta Türkiye ziyaretleri sırasında e, sağlık sorunları yaşıyor dişleriyle alakalı. Mustafa Kemal kendisinden Türkiye'de kalmasını rica ediyor ve kendi dişçisinin onunla ilgilenebileceğini söylüyor. E, ve on dokuz gün boyunca Türkiye'de kalıyor. Diş tedavisi tamamladıktan sonra tekrar İran'a dönüyor. Bu arada e, Batı ile iyi ilişkileri var dediğim gibi. Amerika ile sıkı ilişkileri var. Amerikan yanlısı e, gibi görünse de yani o zamanki dindarlar tarafından, İranlı dindar aydınlar tarafından Amerikan yanlısı olmakla suçlanıyor ki bu işte devrimin e, oluşmaya başladığı bir dönem. Aslında devrim e, bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra oluşmuyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. İlk başta İran Şahı'nın Batı yanlısı duruşu İran'daki e, dindar kesimin e, Şah karşıtlığını besliyor. Bu önemli bir şey.
Bunu soracaktım.
Evet.
Devrime nasıl gelindi, hangi faktörler etkili oldu diyecektim.
O dönemin petrolünün öneminden bahsetmiştim. Petrol dönem o kadar o, o dönem o kadar önemli ki artık e, sanayi devrimini besleyen o dönemdeki Ülkelerin e, teknolojik gelişimini besleyen, yani bugünkü anlamda anladığımız teknolojinin o dönemdeki versiyonu olan sanayinin ana kaynağı petrol ve Batı ülkelerinin buna şiddetle ihtiyacı var. Motorun keşfi dediğim gibi ve e, diğer ateşli silahların e, geliştirilmesi hep petrole dayalı bir ekonominin sonucu. Bu duruş aynı zamanda İran'daki muhalefeti yavaş yavaş canlandırmaya başlıyor. İran'da o dönem e, protestolar başlıyor, tütün protestoları. İran'dan İran'ın öz kaynaklarının e, halkın kullanımında değil de daha çok e, Batı'nın e, ticari amaçları uğruna e, harcanmasından doğan tepkiler İran toplumunu yavaş yavaş sarmaya başlıyor ve bu dindar kesimin e, medresede eğitim gören medrese aydınlarının, Kum ekolünün yavaş yavaş hem Kum ekolünün büyümesine hem de bu ekolün e, mevcut yönetimine e, muhalefet olmasının önünü açmaya başlıyor. Devam eden süreçte İran'ın İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın yanında yer alması ve e, bu savaşta kaybediyor olması ve Batı'nın daha çok e, o dönemdeki e, İran yönetimi, yani Şah yönetimine baskısını artırıyor.
İran'dan Notlar adlı program serimize devam edeceğiz. Bu şimdilik burada bitiriyoruz.